Merhaba arkadaşlar. Bugün altıncı sınıf matematik dersi doğal sayılarda işlemler konusunun son bölümündeyiz. Doğal sayılarla ilgili problemler çözeceğiz. Öncelikle örnek problem cümlelerini vereceğiz. Çözümlerine bakacağız. Daha sonra biz çözülmemiş örneklerimizi çözeceğiz. İlk olarak bir manavda domatesin kilogramı beş T L, biberin kilogramı altı T L'dir. Bu manavdan üç kilo domates ve iki kilo biber alan birinin manava kaç T L ödeyeceğini bulalım demiş. Hemen bulalım. Domates için ödeyeceği para ne olacak arkadaşlar? Kilogramı beş liraymış. üç kilo aldığımıza göre üç çarpı beşten on beş kilo olacak. Biber için ödeyeceği para ise kilogramı altı liraymış. iki kilo aldığı için on iki kilo olacakmış. Manava ödeyeceğimiz para nedir arkadaşlar? Domates ve biber aldığımıza göre bunları toplayacağız. yirmi yedi T L olacakmış. Hemen benzer bir sorumuza bakalım. Sorumuzda tam biletin on altı T L ve öğrenci biletin on T L olduğu bir sinemaya bir öğretmen, iki veli ve üç öğrenci giderek yüz T L verdiğinde kaç T L para üstü alır diye bize sormuş. Bakalım. Şimdi arkadaşlar öğretmen ve iki tane velinin tam bilet alacağını buradan biz biliyoruz. Kaç kişi tam bilet alacak? üç kişi tam bilet alacak. O zaman on altı çarpı üç yapacağız. Tam biletlere kırk sekiz T L para ödemiş olacağız. Öğrenci biletimiz fiyatı belliydi, on liraydı. üç tane de öğrencimiz olduğuna göre otuz T L'de buraya ödeyeceğiz. Bunları toplayalım. Buradan yetmiş sekiz T L sinema biletleri için para ödememiz gerekiyor. Biz yüz T L verdik gişeye. Bize ne kadar para üstü vermesi gerekiyor arkadaşlar? yirmi iki T L para üstü vermesi gerekiyor. Hemen ikinci soru tipimize geçelim. Bu soru tipimiz doğal sayı ile bölme ile alakalı arkadaşlar. Hemen altında da çözülmemiş örneğimiz bulunuyor. Bakalım bize verilen örneğe. Bir bakkal yetmiş sekiz litre zeytinyağını üçer litrelik şişelere doldurarak şişesini on T L'den satacaktır. Tüm şişeleri satan bakkal bu işten kaç lira para elde eder diye sormuş. Elimizde yetmiş sekiz litre yağ olduğuna göre ve biz bunları üç litrelik şişelere bo- boşaltacağımıza göre buradan arkadaşlar yetmiş sekiz bölü üçten yirmi altı tane şişe gerekiyor. Peki şişesini de on liradan sattığımızı söylemiş. O zaman yirmi altı çarpı ondan iki yüz altmış T L alacağımızı burada bize göstermiş. Hemen alttaki soruya bakalım.
İkisini aynı slaytta verdim ki hani benzerliklerini daha rahat görebilelim. Bakalım üç bin iki yüz T L'ye buzdolabı alan Fatma Hanım dört yüz T L'sini peşin verip kalanını on taksitle ödeyeceğine göre her bir taksit tutarı kaç liradır demiş. üç bin iki yüz T L'den bizim peşin olarak verdiğimiz dört yüz lirayı düşmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu durumda ne olacak? iki bin sekiz yüz T L hala ödememiz gereken miktar. Peki iki bin sekiz yüz T L'yi benim nasıl ödemem isteniyormuş? on eşit taksitle ödemem gerekiyormuş. on ile ilgili kısa yoldan bölme işlemimiz vardı arkadaşlar. Bakın bu sıfırlar birbirini götürüyordu. O zaman benim her bir taksitimin iki yüz seksen T L olacağını buradan bulmuş olduk. Üçüncü bir örnek tipimiz. Burada da üç kardeşten Tarık Fatih'ten dört yaş büyük, Arda'dan iki yaş küçüktür. Arda yirmi yaşında olduğuna göre diğerlerinin yaşlarını bulalım demiş. Bu yaş sorusu, yaş problemleri gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada temel olay şu. Sonda bir tanesinin yaşını verecek zaten. Ve bizde de başta birbirlerinin yaşını şu kadar küçüktür, şu kadar büyüktür diye tarif edecek. Burada yapmanız gereken ilk şey isimleri böyle yazın. Daha sonra bize verilen yaşı buraya yazın arkadaşlar. Şimdi tekrardan sorumuzu okuyalım. Tarık Fatih'ten dört yaş büyüktür. Arda'dan iki yaş küçüktür. Şimdi Tarık'ın yaşını hep bize tarif etmiş. Tarık'ın yaşı Arda'dan iki yaş küçükse arkadaşlar Arda'nın yaşını biliyorduk. yirmiden iki çıkartacağız. Tarık'ın yaşı on sekizmiş. Şimdi artık Tarık'ın yaşını da bulduğumuza göre buradan Fatih'in yaşına ilerleyebiliriz. Bakın Tarık Fatih'ten dört yaş büyüktür. O zaman bunun tam tersini düşünün. Fatih de Tarık'tan dört yaş küçük olacak. on sekizden dört çıkardığınız zaman Fatih'i de on dört olarak bulacaksınız. Şimdi sorumuza bakalım. Sorumuzda Ayşe'nin parası Fatma'nın parasından yirmi T L fazladır. Zeynep'in parasının yarısı kadardır. Şimdi üç kişi varmış arkadaşlar. Ayşe, Fatma ve Zeynep. Bakın birinin parasını verecek yine bize. Ayşe'nin doksan T L'si olduğuna göre üçünün paraları toplamış. Şimdi Ayşe'nin doksan lirası varmış. Soruyu tekrar başa alıyoruz. Ayşe'nin parası Fatma'nın parasından yirmi T L fazladır. E ben Ayşe'nin parasını biliyorum artık. O zaman Fatma'nın parasından yirmi T L fazlaysa Fatma için doksan eksi yirmi yapacağız. Fatma'nın parası yetmiş T L olacak arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Zeynep'in parasının yarısı kadardır. Kimin parası? Yine Ayşe'nin parası. Zeynep'in parası ne olacak o zaman arkadaşlar? yüz seksen T L olacak. Çünkü Ayşe'nin parası Zeynep'in parasının yarısı kadarmış. Şimdi bunların toplamlarını istemiş benden. doksan, yetmiş ve yüz sekseni toplayacağız. Buradan arkadaşlar yüz seksen ile doksanı topladığımız zaman iki yüz yetmiş, tekrar yetmişe topladığımız zaman üç yüz kırk T L olacak cevabımız. Dördüncü örnek tipimiz Hamide'nin otuz beş T L'si vardır. Berranaz'ın parası Hamide'nin parasının dört katından on T L eksiktir. Buna göre Berranaz'ın kaç lirası vardır demiş. Şimdi burada Berranaz'ın parasını soruyor arkadaşlar bize. Yukarıda da tarif etmiş. Berranaz'ın parası Hamide'nin parasının. Bakın Hamide'nin parası belli. O zaman Hamide'nin parasını yazalım. Hamide'nin parasının dört katından çarpı dört. on lira eksiktir. Eksi on yapacaksınız arkadaşlar. İşlem önceliğinden dolayı çarpmayı yapıyoruz. Buradan ne çıkacak? yüz kırk çıkacak. yüz kırktan da on çıkardığınız zaman yüz otuz T L olacak Berranaz'ın parası. Benzer sorumuza bakalım. İlk gün altmış soru çözen Merve, sonraki her gün bir önceki gün çözdüğü soru sayısından dört soru fazla çözmüştür. Merve beş günün sonunda kaç soru çözmüştür diyor bize. Şimdi bunları şöyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Birinci gün diye başlayın. Birinci gün altmış soru çözüyormuş. Her gün, yani birinci günden sonraki her gün ilk gün çözdüğü soru sayısından dört fazla çözüyormuş. O zaman ikinci günümüz altmış dört. Daha sonra ne olacak arkadaşlar? Bir önceki günün yine dört fazlası altmış sekiz. Sonra devam edeceğiz. yetmiş iki ve beşinci günümüzde de yetmiş altı soru çözmüş olacak. beşinci gün sonunu soruyordu bize. beşinci gün sonunda yetmiş altı soru çözmüş olacakmış arkadaşlar. Beşinci örnek tipimiz Ceren'in balonlarının sayısı Zeynep'in balonlarının sayısının üç katıdır. İkisinin toplam yirmi balonu olduğuna göre Ceren'in kaç balonu vardır diye sormuş bize. Bakın arkadaşlar yine iki tane isim üzerinden gidiyoruz. Ceren ve Zehra. Şimdi Ceren'in balonlarının sayısı Zehra'nın balonlarının sayısının üç katıdır. O zaman siz bir çubuk koyarsanız buraya, buraya bir çubuk koymuş, siz bir kat diye de yazabilirsiniz buraya.
Ceren bunun üç katı kadar balona sahip olacakmış arkadaşlar. Bakın burada size ipucu versin diye kemik demiş ama biz burada kat diyebiliriz. Bir kat ve üç katı topladığınız zaman dört katınız olacak. dört katlık bir iş yapılıyor burada. Neymiş bunun cevabı da yirmiymiş. Yani yirmi tane balonunuz varmış. O zaman bunun bir tanesini bulabilmeniz için sizin yirmiyi dörde bölmeniz lazım ve buradan beş bulacaksınız. Bulduğunuz bu beş nedir arkadaşlar? Zehra'nın balonlarının sayısı. Bize ne söylemişti? Ceren'in balonları Zehra'nın balonlarının üç katı kadardır. O zaman ya böyle üç defa yazıp toplayacaksınız ya da çarpı üç yapacaksınız. üç çarpı beşten on beş balon olduğunu bulacağız. Şimdi aşağıdaki sorumuza bakalım. Bir okuldaki erkek öğretmen sayısı bayan öğretmen sayısının beş fazlasıdır. Hemen erkek ve kadın diyelim buraya. beş fazlasıymış arkadaşlar. Neyin beş fazlası? Kadın öğretmenlerin beş fazlası. Buraya hemen bir kat yazalım. Burada da bir kattan beş tane fazlaymış erkek sayısı. Okuldaki öğretmen sayısı otuz yedi olduğuna göre bu okuldaki bu okulda kaç tane erkek öğretmen vardır diye soruyor bize. Şöyle yapalım. Bakın buradaki fazlalık olan beş tane erkek öğretmen var ya. O fazlalık olan beş erkek öğretmeni toplam öğretmenimizden bir düşelim, çıkartalım. Şimdi otuz iki tane öğretmenimiz oldu ve biz bundan kurtulduk şimdilik. Bu durumda arkadaşlar biz bu fazlalıktan kurtulduk ya, erkek ve kadın öğretmen sayıları eşit oldu. O zaman ikiye bölersek on altı öğretmen çıkacak. Ne on altı çıkacak arkadaşlar? Bizim burada bir kat dediğimiz, yani kadın öğretmenler on altı çıkacak. Erkek öğretmenler de şimdilik on altı. Tekrardan şu beş fazlamızı getiriyoruz. yirmi bir olacak. Kontrol ediyoruz işlemimiz doğru mu diye. yirmi bir tane erkek öğretmen, on altı da kadın öğretmen, toplamda gerçekten otuz yedi öğretmen ediyor. O zaman cevabımız ne olacakmış arkadaşlar? Erkek öğretmen sayımız yirmi bir olacakmış. Altıncı ve son örnek tipimizdeyiz. Toplamları otuz yedi olan iki sayıdan biri diğerinin iki katından dört fazladır. Biraz önceki soruya daha çok benziyor aslında. Buna göre küçük sayı kaçtır demiş. Erkek öğretmen, kadın öğretmen sorusunu hatırlayın. Şimdi arkadaşlar küçük sayıya ona göre tarif ettiği için buraya bir kemik demiş. Yani biz buraya bir kat da diyebiliriz. Bir kat.
Şimdi büyük sayı neymiş? Küçük sayının iki katıymış. Yani buraya iki kat ve dört fazlasıymış. Artı dört koyduk. Şimdi bizim bu dörtten kurtulmamız lazım ki bu katları toplayıp tekrardan daha önceki sorulardaki gibi bölme yapabilelim. Şimdi biz bu dört fazladan kurtulabilmemiz için bizim toplam sayıdan dördü çıkartabilmemiz lazım. Çıkarttık, otuz üç oldu. Arkadaşlar şu an elimizde bir kat ve iki kat kaldı. Topladığınız zaman da bunu üç kat ediyor. O zaman üç katınız sizin otuz üç ediyorsa bir katınız kaç eder diye ne yapmamız lazım? otuz üçü üçe bölmemiz lazım. Buradan on bir cevabına ulaşıyoruz. Şimdi bulduğunuz sayı küçük sayı. Bir kat. Ne olacak o zaman? Burada iki tane kat vardı. Bir de dört vardı. iki kat yirmi iki ediyor. dört fazlası arkadaşlar yirmi altı ediyor. Bana zaten küçük sayıyı soruyordu aslında. Direkt on biri bulduk biz. Büyük sayıyı sorsaydı da arkadaşlar o da yirmi altı edecekti. Evet, kendi sorumuza bakalım. Bir babanın yaşı oğlunun yaşının üç katından iki eksiktir. Hemen şöyle yapalım. Baba, oğlu yapalım. Şimdi babanın yaşı arkadaşlar oğlunun yaşına göre tarif edilmiş. Yukarıdaki örnek gibi bir kat yapalım şuraya. Oğluna bir kat diyelim. Baba oğlunun yaşının üç katından. Yani babada böyle üç tane kat varmış. iki tane de eksikmiş. Burada eksi ikisi varmış bir de. Yani burası da üç kat eksi iki olacak. Şimdi bizim bu eksi iki ve artı iki gibi sayılardan kurtulmamız gerekiyordu. Eksi ikiden kurtulmak için arkadaşlar buraya artı iki ilave etmem lazım. Yani buradaki eksi ikiyi toplam sayıya artı iki olarak atmam gerekiyor. Burada bize babanın yaşını da vermiş. Yani bunun sonucu babanın yaşı kırk çıkacakmış. Hadi yapalım o zaman. Buradaki eksi ikiyi babanın yaşının üstüne ilave edelim. kırk artı iki yapalım. kırk iki olsun. Şimdi babanın yaşı ne kaldı arkadaşlar? üç K kaldı. Yani üç kemik kaldı. Yukarıda kemik demiştik. üç kemik kırk iki ediyorsa bir kemik kaç eder? kırk ikiyi üçe böleceğiz arkadaşlar. Buradan da kaç gelecek? on dört gelecek. Demek ki bir K'mız on dörtmüş. Zaten bir K'mız ne ediyordu arkadaşlar? Oğlunun yaşına biz eşitlemiştik bir K'yı. O zaman oğlunun yaşı on dört olacakmış. Şimdi doğal sayılarla problemlerle ilgili alıştırma kısmındayız arkadaşlar.
Birinci sorumuzda yirmi soruluk bir sınavda öğretmen her doğru cevaba, şuraya yazalım, doğru cevaba beş puan verirken her yanlış cevap için üç puan kesiyor. Yanlış cevap için de arkadaşlar eksi üç puan veriyormuş. Buna göre on iki soruyu doğru ve sekiz soruyu yanlış cevaplayan bir öğrenci kaç puan alır? Şimdi arkadaşlar bizim hanemize yazılacak olan artı puanları şöyle bir hesaplayalım. on iki çarpı beşten altmış puan cepte şu an. Yalnız bu arkadaş bir de sekiz soruyu yanlış yapmış. sekiz çarpı üç yaparak bizden çıkacak puanı bulmamız gerekiyor. Buradan yirmi dört puan eksiltecekmişiz. Hemen eksiltelim. altmıştan yirmi dört çıkartacağız. Burada sıfırdan dört çıkmıyor. Bir onluk aldınız. ondan dört çıktı. altı. Burada beş kalmıştı artık. Burada beş kaldı. beşten de iki çıktı. üç kaldı arkadaşlar. otuz altı puan almış oluyormuş. İkinci sorumuzda Ahmet bilet kuyruğunda baştan sekizinci sondan altıncı sırada olduğuna göre bu bilet kuyruğunun toplam kaç kişi vardır diyor. Şimdi arkadaşlar şurası gişe olsun, bilet satılıyor olsun. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ahmet buradaymış arkadaşlar. sekizinci. Sondan ise altıncı sıradaymış. Sondan sayalım. Şimdi biraz daha ekleme yapacağız. Şimdi geriye doğru sayalım. Burada sondan altıncı ise burada beşinci, dördüncü, üçüncü, ikinci ve birinci. Tekrar sayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ahmet de buradaymış. Şimdi toplam kuyrukta kaç kişi vardır diye bakmamız gerekiyor. Sayalım hemen. Şuraya kadar sekizdi. dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Toplam kuyrukta on üç kişi varmış arkadaşlar. Şimdi sakın şöyle yapmayın. Yani Ahmet baştan sekizinci, sondan da altıncı. Ben bunu toplayayım on dört olsun demeyin. Burada Ahmet'i iki defa saymış oluyorsunuz. Eğer böyle yapmak istiyorsanız, yani baştaki ve sondaki sırasını toplayacaksanız o zaman bir tane çıkarmanız gerekiyor. Çünkü Ahmet'i iki defa saymış oluyorsunuz. Yine buradan on üç cevabına ulaşacaksınız. Üçüncü sorumuz altılı yumurta paketlerinden on tane ve otuzlu yumurta paketlerinden bir miktar satın alan toptancının elinde yüz seksen tane yumurta olduğuna göre otuzlu yumurta paketlerinden kaç tane almıştır diyor. Hemen altılı paketlerden on tane aldığına göre buradan altmış yumurtamız garanti.
E, yüz seksen yumurtada toplam yumurta sayımızdı bizim. yüz seksenden altmışı çıkartacağız. yüz yirmi yumurta kaldı arkadaşlar. Bunlar otuzlu paketlerin içerisinden çıkacak. O zaman yüz yirmi bölü otuz yaptığımız zaman kısa yoldan bölmede şu sıfırlar giderdi. on ikinin içerisinde arkadaşlar dört defa vardır. üç. Bu da gitti. Demek ki dört paket otuzlu yumurta almış oluyor. Dördüncü sorumuzda sekiz katının altı fazlasının yarısı yirmi üç olan sayı kaçtır demiş. Şimdi böyle sorularda bize verildiği anda arkadaşlar son kelimesinden tersine doğru çevirerek yapacağız. İşlemimizin sonucu yirmi üçmüş. Öncelikle bunu bir görelim. Yarısı diyor. Şimdi size yarısı diyorsa siz bunun iki katını alacaksınız. Alalım iki katını. kırk altı. altı fazlasının diyorsa arkadaşlar altı eksiğini alacaksınız. kırk altı eksi altı. Buradan da kırk çıktı. sekiz katının diyorsa ne yapacaksınız artık öğrenmiş olmanız lazım. Bölü sekiz yapacaksınız. Tam tersini yapacaksınız yani. Buradan sekizi kırkı da sekize böldüğümüzde beş çıkacak. Demek ki benim baştan beri işleme dahil olan sayım beşmiş arkadaşlar. Kontrol edelim. Sağlamasını yapalım. Bakın. beş sayısının sekiz katı. sekiz çarpı beşten kırk. altı fazlası demiş. kırkın altı fazlası kırk altı. Yarısı, hemen yarısını da alalım. Buradan yirmi üç çıkıyormuş. Gerçekten de cevabımız yirmi üç çıkıyor. Beşinci sorumuzda üç bin altı yüz T L maaş alan Mehmet Bey maaşının sekiz yüz T L'sini kiraya verip kiraya verdiği paranın iki katının elli T L fazlasını da harcamıştır diyor. Hemen yapalım arkadaşlar. İlk olarak maaşının sekiz yüz T L'sini kiraya vermiş. Buradan maaşından bir sekiz yüz T L düşelim. on altıdan sekiz çıktı sekiz. Burada iki kaldı arkadaşlar. iki bin sekiz yüz T L kaldı. Şu an bu dursun. Peki. Bana diyor ki kiraya verdiği paranın iki katını. elli fazlası. Kiraya sekiz yüz lira vermişti. İki katını alalım. Buradan bin altı yüz. bin altı yüzün de elli T L fazlasını ne yapmış bu adam? Harcamış. Bu kadarını da harcamış. O zaman benim yine kalan paramdan yani iki bin sekiz yüzden bin altı yüz elli T L'mi çıkarmam gerekiyor. Buradan bir onluk aldık. Burası on oldu. ondan beş çıktı beş. yedi kalmıştı arkadaşlar burada. yediden altı çıktı bir. ikiden de bir çıktı bir. bin yüz elli T L'si kalıyormuş Mehmet Bey'in.
Altıncı sorumuzda altı katlı bir apartmanın her katında dört daire ve her dairenin de beş penceresi vardır. Bu apartmandaki pencere sayısı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar altı kat var. altı katta dörder daire var ve her dairede beş pencere var. Bunları çarparak sonuca ulaşabilirsiniz. Şimdi altı kere dört yirmi dört çarpı beşten yüz yirmi pencere olduğunu bulacaksınız. Tekrar anlatmak istiyorum bu soruyu. Şimdi bunu çarpma işlemi olarak yapamayanlar şunu şu şekilde yapabilirler. Bakın her bir katta dört daire var. Her dairede de beş pencere var. Bunun tam tersinden gidelim. Her bir dairede beş pencere var. Tamam. dört tane daire var katta. dört çarpı beş. yirmi pencere. Her katta. altı tane kat olduğuna göre ne yapacaksınız? altı çarpı yirmiden yüz yirmi pencere olacak yine. Yedinci sorumuza bakalım. İki sayının toplamı doksan dörttür. Küçük sayı büyük sayıdan on altı eksik olduğuna göre büyük sayı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar burada küçük sayımızı yazalım hemen. Büyük sayımızı da yazalım. Ne olacakmış? Küçük sayı büyük sayıdan on altı eksikmiş. O zaman ben büyük sayıma bir K desem, bir kemik olarak ya da küçük sayıma da bir K'dan on altı eksik olacakmış. Toplamları da biliniyor. Şimdi bizim bunları toplamamız lazım ama buradaki on altı eksik olayı biraz işi bozuyor. Ben buna on altı ekleyerek toplam sonuca da on altı eklemiş olacağım. Yani burada bana verilen şeylerin eksik ya da fazlanın tam tersini yapacağım arkadaşlar sonuçta. Eksik verdiyse toplayacağım. Fazla verdiyse çıkartacağım. Burada on altı ile toplayacağız burayı. sıfır. Buradan yüz on gelecek. Demek ki artık bununla işim kalmadı. Bu iki tane katı topladığım zaman yüz on çıkacakmış. O zaman buradan bir tane kat ne olur? elli beş olur. Büyük sayımız o zaman elli beş olacakmış arkadaşlar bir kat olduğu için. Küçük sayımız da elli beşten on altı çıkardığınız zaman bulacağınız cevap olacak. Benden büyük sayıyı istemiş. Cevabımız elli beş olacakmış. Sekizinci sorumuz bir kümesteki tavuk ve tavşanların sayısı on sekizdir. Tavukların ayak sayıları toplamı on altı olduğuna göre bu kümesteki tavşan, tavşan sayısı kaçtır demiş. Şimdi tavukların iki ayağı var. Toplamları da on altı olduğuna göre biz on altıyı ikiye bölelim. sekiz tane tavuk varmış arkadaşlar.
Kümesteki toplam hayvan sayısı da verilmiş on sekizmiş. on sekizden sekizi çıkardığımız zaman on tane tavşan olacak. Şimdi benden yalnız tavşanların sayısını soruyordu zaten. Hemen bulmuş olduk o zaman. Cevabımız on olacak arkadaşlar. Son iki sorumuzdayız. Ardışık üç doğal sayının toplamı altmış olduğuna göre bu sayıların en küçüğü kaçtır? Şimdi ardışık ne demek? Ona bir bakmamız lazım. Ardışık peş peşe sıralanan demek. O zaman ben bu sayıları bilmiyorum. Bir tanesi A olsun. Peş peşe gelen sayılar düşünün. üç, dört, beş. O zaman A'nın bir fazlası. Yine A'nın iki fazlası. üç tane sayının toplamı arkadaşlar buradan altmış çıkacakmış. Şimdi biz buradaki fazlalıkları ne yapmamız gerekiyordu? Toplayıp toplam sonuçtan düşmemiz gerekiyordu. Yapalım aynısını. bir ile ikiyi topladık. üç. Demek ki altmıştan üç çıkarmam gerekiyor benim. elli yedi olacakmış. O zaman bir tane A, iki tane A, üç tane A'm elli yedi olmuş. Şimdi üç tane A elli yedi ise ne yapmamız lazım arkadaşlar? Her iki tarafı üçe bölmemiz gerekiyor. üçe böldük. Bunlar sadeleşti. A elli yediyi üçe böldüğünüz zaman hemen bir köşede bölebilirsiniz ya da şöyle düşünebilirsiniz. yirmi ile üçü çarptığınız zaman altmış ediyor. Demek ki bunun cevabı yirmiden bir eksik on dokuz olacakmış. Şimdi bana en küçük sayıyı sormuş. En küçük sayım on dokuzmuş arkadaşlar. A'yı bulduk çünkü. Bir sonraki sayım, ortanca sayım yirmi. Diğer en büyük sayım da yirmi bir olacak. Dikkat ederseniz toplamları zaten altmış ediyor. Bunu da göreceksiniz. Son sorumuz. Biri diğerinin dört katı olan iki doğal sayının farkı kırk beş olduğuna göre. Şimdi iki tane doğal sayımız varmış. Bir tanesi küçük sayı, bir tanesi büyük sayı. Arkadaşlar biri bir K'ymış, biri de onun dört katıymış. Yani dört tane K, dört tane kemik. Şimdi bu iki doğal sayının farkı demiş. Şimdi dört tane kemikten bir tane kemiği çıkardığınız zaman üç kemik kalacak. Bu üç kemiğin cevabını bize vermiş işte. kırk beşmiş. Şimdi üç tane K kırk beş ise her iki tarafı üçe böldüğünüz zaman buradan K kırk beş bölü üçten arkadaşlar on beş gelecek. Bir tane K'mız on beşmiş. bir K yazalım. bir K'mız on beş ise büyük sayı kaçtır demiş. Şimdi bir K'mız arkadaşlar küçük sayıyı veriyordu. on beş. Büyük sayımız ne olacak? Bunun dört katı olacak. dört çarpı on beşten altmış olacak büyük sayımız.